Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Videomuz Injustice iki. Arkadaşlar, bu videomuzda sandıklarımızı açacağız. Yani mücevherlerimizi kullanacağız ve altın sandığı bulup içerisinden fayda sağlayacak o hero'yu bulmamızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi yüz elli mücevherlikten başlayışımızı yapalım. <laughs> Çok çok güzel. Hadi. yüz altmış parça. Oh. <laughs> Çok güzel. Kendisini bulduk. Çok çok güzel. Arkadaşlar, yeni hero'muzu bulduk, Swamp Thing. Pekala. Çok güzel. Hı. Bir tane açılışımızı daha yapacağız arkadaşlar. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Bu kez güzel bir ilerleyiş sergiliyoruz. Lütfen. Hero'nun kendisi veya parçaları gelecek. Oha! Çüş be, yüz altmış parçalığından bulduk be. Hadi bakalım. Umuyorum ki arkadaşlar Swamp Thing'in gerekli parçalarını toplayacağız ve bir tane daha ratingimizi atlatacağız arkadaşlar. Bir tane daha kullanacağız. yüz elli tane mücevherimizi kullanıyoruz ve böylelikle açılışımız kapanıyor. Aa, pekala. Bu arada arkadaşlar John Stewart Green Lantern'ı buldum. Raid yani akım sayesinde arkadaşlar. Yani toplam iki tane gold kademe yeni hero'muz takımımıza katıldı. Green Lantern'ı kullanıyorum. Swamp Thing. O güzel. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar Swamp Thing sanıyorsam çok yavaş. Fakat ability açısından güzel diye düşünüyorum. Çok güzel. Pekala. Şimdi Atrocitus. Tamamdır. Hayır ya. Uf. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar Ultimate'imi kullanıyorum.
Of. Swamp Thing çok güçlü bir yeteneğe sahip. Gerçekten kendisi çok güçlü. Şöyle yapacağım. Swamp Thing'in ölmemesini sağlayacağım. Hadi bakalım Atrocitus. En iyi Rooster mısın? Şimdi Sub-Zero çok kuvvetli. Bakar mısınız? Şu üstümüzdeki zayıflık. Aa, aa. Hadi. Bence de. Swamp Thing. Bu kez dövüşü kazanmalıyız. Ya bunlar niye bu kadar zıplıyor ya? Atrocitus da çok güçlü. Lantern hadi. Şimdiki yeteneğimiz aktif. Kullanmalıyım fakat. Tamam. Ya dostum. Bu yeteneğimizi kullanmalıyız. Hadi bakalım. Tamam. <laughs> Ay. Tamam. Hop Zero. Hop. Şöyle. Hop. Çok güzel. Hop. Çok çok güzel. Yani kötü değil. Arkadaşlar hmm, gerçekten Swamp Thing başarılı bir hero diyebilir miyiz? Yani güçlenmeli. Güçlendiğinde yorumlarımızı kolaylıkla yapabiliriz.
Green Lantern ile dövüşümüzü başlattık. Videomuzun konusu Swamp Thing. Ya sadece çok slow. Hop hop. Tamam. Normal düzeyde. Tamam. Hop pekala. Bloklayabildi. Tamam. Cyborg nasılsın dostum? Ultimate'imizi kullanalım arkadaşlar. Combo, <laughs> combo. Ya uf. Lan Cyborg. Return yapsın. Kullanalım dostum. Çok çok güzel. Çok güzel. Tamamdır. Arkadaşlar videomuzun sonundayız. Kanalımı desteklediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğeninizi kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar video ve açılış ile ilgili yaptığım hmm, sandık açılımı ile ilgili düşüncelerinizi de yorum kısmında konuşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Güzel videolar ve oyun ile ilgili videolar istiyorsanız sizleri kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.